Abi günaydın. Otelden ikinci gün, şu an kahvaltı vakti. Burada selfie bir kahvaltı var. Bugün benim burada son günüm. Buradan bitirip Rabat'a geçeceğim inşallah. Kendime şöyle bir kahvaltı aldım abi. Çok abartmadan şöyle bize yeter diye düşünüyorum. Ama iyi uyudum gerçekten. Biraz fena yorulmuştum. Şu an iyiyim elhamdülillah.
Evet, günaydın. Dünya apartmanını keşfetmeye devam ediyoruz. Bugünkü sabah Casablanca'dan. Casablanca'da ikinci gün. Ee, şimdi bir iki yer daha gezip sonra Rabat'a geçmeyi düşünüyorum. Hava şu an burada gerçekten çok iyi abi ya. Gece de güzel uyudum. Şu an hava gerçekten çok hoş. Ee, Fas'ın da abi sokakları falan da güzel yani, yeşillik, temizlik güzel yani. Evet, tramvaya geldim burada. Abi Fas'ta her yere tramvayla gidip gelebiliyorsun. Benim kartım şöyle, ben dün almıştım. Şimdi içeri gidip bu tarafta basma yeri yoktu ama şimdi diğer tarafta basıp geçeceğim. Oo, az kalsın gidiyordum vallahi bu çalmasaydı. Beyaz ton çok iyiymiş. Beyaz ton ve mavi ton gerçekten Fas'a çok yakışıyor. Özellikle mavi ton gerçekten çok iyi yakışıyor. Ve bayrakların bu şekli ayrı bir güzel. Ortada yeşil bir tane yıldız. Ve bu tarz palmiye ağaçları çok fazla var. Çok güzel bir hava vermiş buraya. Şu sol taraf büyük bir park diye biliyorum. Şu caddenin güzelliğine baksanıza. Çok güzel değil mi? Şu sol taraf büyük bir park. Ben e, haritadan bakmıştım. Şimdi gideceğim yer bir kilise. Burada meşhur kiliselerden bir tanesi. Onu bir görmek istiyorum. Beyaz ton ve mavi ton. Gerçekten Fas'a çok iyi yakışıyor.
Ya çok güzel bir kilise ama şu an bir şirketin bir bilmem neyi varmış. Şöyle kilise göstermek istiyorum. Kilisenin içi falan çok güzel gerçekten. Fotolardan, videolardan ama benim son günüm uçuşum burada aslında. Son günü gelip tekrardan bakacağım. Hemen şu yan tarafta bir tane eee, şey var. Bir tane park var. Arap Parkı diye. Ona gideceğim ama buranın bir tarihi var. Fransızlar bin dokuz yüz otuzlarda bir tane mimarileri burayı inşa etmiş. Onların kendi e, yani inançlarını, kendi dini şeylerini yaşamak için bin dokuz yüz otuzda burayı inşa edip ta ki bin dokuz yüz elli altıda e, Fas şeyini ilan edince, e, hürriyetini alınca ondan sonra bir dönem bayağı durmuş. Sonra tabii şey olmuş, tekrardan bunu turizme açmışlar. Uzun bir süre kapalı, yani işlevsiz kalmış. Ondan sonra tekrardan turizme açmışlar. Ee, Fas merkezine, Casablanca'nın merkezi gerçekten e, çok temiz, çok güzel ve yeşil. Oranı çok fazla. Şimdi şu parkı biraz gezeyim, sonra bakalım yeni bir rota çizeriz. Evet, burası da şimdi göreceğiniz manzara çok iyi. Casablanca'nın hemen merkezinde yapılmış en büyük parklardan bir tanesi olabilir gerçekten. Parkın büyüklüğüne bakarsanız gerçekten çok büyük. Özellikle şuradaki foto çekmek için çok güzel, hoş bir yer yapmışlar. Şurası gerçekten çok ayrı bir yer ya. Şurasına baksanız abi, çok iyi yapmışlar. Manzarası çok güzel. Mekanın güzelliği benim cenneti gerçekten. Şöyle bir markete girdim. Şöyle bir su arkadaşlar. Şöyle bir su iki dirhem, sekiz T L. Fiyatlar aynı. Bir yere normal bir dükkanda da bir markette de fiyat değişti mi diye bir baktım da fiyatlar aynı. Yani bir turist olduğun için kazıklanma olayı çok göremedim yani. Arada bazı böyle varoş şeylerde olabilir belki. Ee, pazarlarda. Ama yok yani, iyi. Şu an Casablanca lokal bir yeri var. Oraya gidiyorum. Ee, tablolarda şeyi çok görürsünüz. Fransızca, Arapça ve kısmen de İngilizce. Yani İngilizce çok fazla olmasa da yine de var. En fazla abi Fransızca, e, Arapça, en sonunda İngilizce. Şehri görüyorsunuz tamamen beyaz. Beyaz tonlarla şehir devam ediyor.
Biraz sokakları gezelim. Bu sefer tek geziyorum. En son İsmail vardı. İsmail, bu videoyu izleyeceksin. Şaka. İsmail varken iyiydi aslında. Arada fırça çekiyordum ona. Ona gerçekten çok fırça çekiyordum ya. <laughs> Arada tartışıyorduk. O da tabii Allah razı olsun bana hani bir abi gibi hürmet ediyordu. Yani ve çok saygılı bir genç gerçekten. Bu sefer de tek geziyorum. Ya tek gezmenin avantaj dezavantajları var. Birlikte gezmenin de öyle. Ee, mesela diyelim ki şey de var. Otelde veya hostelde kalmak. Ben bu sefer mesela hostelde kaldım. Hostel çok güzel, çok temiz gerçekten. Hosteli çok beğendim. Hosteldeki sıkıntı şu. Gece uyurken aniden birileri girip odada ses yapabilir ve siz uyanabilirsiniz. Mesela bu gece ben çok güzel uyumuştum. Bir baktım artık kaç gibiydi? iki gibi miydi gece, üç gibi miydi? Baktım bir ses geliyor. Meğerse üst yatağımdaki adam, çocuk gelip yatmaya çalışıyor. Işık mışık açmış. Yani gece iki, bir de odanın tüm ışığını açtı. Ona zaten ayrı bir kızdım. Dedim şimdi kalkıp <laughs> sinirleneceğim, sonra dedim neyse diğer arkadaşlara da rahatsız etmeyelim. Yoksa gerçekten artık tahammülüm yok böyle şeyler, hiç affetmiyorum. Kim olursa, yabancı olursa, başka bir ülkede olsun hiç hiç affetmiyorum. Direkt sinirleniyorum ve gerekeni söylüyorum. Böyle bir durum. Şimdi gideceğim yer biraz uzak olduğu için mecbur bir tane taksi çağırdım. Kerim diye bir tane uygulama var. Aslında Uber'in altyapısında çalışan bir tane uygulama. O burada çalışıyormuş. Şimdi oradan bir araba istedim abi. Oradan bir gidip bir okyanus havasını alalım iyice. Sonra bakarız. Şuradan da de- deniz gözüküyor. Şöyle çağırdım. Araba geldi. Şurada bekliyor abi. Ters yerde durdu. Şimdi buna binip gidelim. Şimdi çanta. Şanta. Abi çantam çok ağır. Selamünaleyküm.
Bu geldiğim yer Deniz Feneri. Hemen şu ileride gördüğünüz Sultan Hasan ikinci Camisi, yani ikinci Hasan Camisi. Dün gitmiştik oraya. Şu an ise okyanus havasına geldim açıkçası. Şurası burası, şu an burası Kuzey Atlas Okyanusu. Şu okyanusa bakın abi. Ve bu sol tarafta da şey bak. Ee, Fas'ın evleri. Şehir tamamen bembeyaz. Fas'ın milli oyuncularından Eşref Hakimi. Görseller çok iyi. Şu arkada da bir iki tane görsel var. Onları da göstermek istiyorum. Bu da arka tarafta yine bir ikinci bir görsel. Fas'ın milli oyunculardan bu da Yasin Bunu adında bir oyuncu. Şu arka tarafta bir tane daha var. Buna da bakayım. Bu mahalle tamamen sanki çizim mahallesi. Şu arkada da biri var. Şöyle El Mağrib diye yazmışlar. Bu da Walid Rakraki. Walid Rakraki diye bir oyuncu. Bunun numarası sıfır sıfır bir. sıfır sıfır yazmış. Bu kadar Casablanca yeter. Şimdi Rabat'a gitmek için buraya tren istasyonuna geldim. Valla bilet kesmemişim. Umarım bilet vardır. En azından bilet alırım. Eğer vakit varsa biraz daha gezerim. Burası bir istasyon. Buradan Rabat'a bir saat, bir buçuk saat eee, sürüyor. Yani ben ortalama tam bir gündür Casablanca'dayım. Yani belli bazı yerleri gezdim yani. Şimdi biraz Rabat'a gidip sonra tekrar en son turu Casablanca'da yapacağım inşallah.